İzmit'in en işlek alanlarından olan Sanat Sokağı'nda bir çiçek saksısı üzerine bırakılan kol çantası polisi alarma geçirdi. Çiçeklik üzerindeki sahipsiz çantayı gören vatandaşlar durumu polise bildirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri güvenlik çemberi oluşturdu. Yoldan geçen bazı vatandaşlar son zamanlarda sık sık yaşanan şüpheli paket olaylarına tepki gösterirken çantanın içerisinde bomba olmayacağını iddia etti.
Devam et, devam et.
Çiçeklik üzerindeki çantaya uzanan kumandalı fünye yerleştiren özel kıyafetli bomba imha uzmanı uzaktan kumanda ile çantayı patlattı. Çantanın bomba uzmanı tarafından yapılan incelemenin ardından boş olduğu anlaşıldı. Polis ekipleri başka bir bomba olma olasılığına karşı bir süre daha çevrede incelemelerde bulunurken Alemdar Caddesi yaklaşık kırk beş dakika aradan sonra trafiğe açıldı.